Merhabalar, Sultan'ın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle teretür mezesi yapacağız. Adana'ya özgü bir meze. Ben denediğimde çok hoşuma gittiği için tarifini istedim ve şimdi yapıyorum. İlk olarak altı demet böyle marulumuz var. Ayrıca yarım demet de maydanozum var. Yemeklerin yanına çok güzel oluyor. Şimdi marulumu ince ince kesiyorum. Salata yemeyi çok seven biri olarak salata ve mezelerde farklı tatları denemeyi seviyorum. Farklı tatlar arayanlar için doğru yerdesiniz. Küçük küçük marulları kesiyoruz. Küçüklüklerini göstereyim size. Marullarımı kesmeye devam ediyorum. Şimdi marullarımı doğradım. Bir kaba alıyorum. Sırada maydanozlarım var. Maydanozlarımın sap kısmını biraz kestim. Onları da aynı şekilde ince ince doğruyorum. Püf noktalarından biri bu. Yani ağzınıza e, marul ve maydanozun tadı buram buram gelmeyecek. Şimdi maydanozumu da doğradıktan sonra ikisini bir kaba alıyorum. Şöyle. İçerisine iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Bunlar küçülene kadar karıştıracağım. İkinci tatlı kaşığımı da ekleyeyim. Karıştırıyoruz. İyice böyle suyu çıkana kadar. Görüyorsunuz rengi de değişti şöyle. Suyu da çıkmaya başladı. Benim için bu kadarı yeterli. Daha fazla e, küçültebilirsiniz bu arada. Hazır olan marul ve maydanozumun suyunu sıkıp başka bir kaba alıyorum. Şimdi mezemizin sosunu hazırlamaya başlayacağım. Suyunu çok çok az kullanacağım e, sosun içerisine. Gördüğünüz gibi. Şimdi başlıyoruz. üç yemek kaşığı süzme yoğurt kullanıyoruz. Üzerine üç yemek kaşığı tahin ilave ediyorum. Bir limonumun yarısını kullanacağım. Yarım limonun suyunu ilave ediyorum. Sıvı bir sos olmuyor. O yüzden kenara ayırdığım sudan çok az kullanacağım. Bir diş sarımsağım var. Rendenin küçük kısmıyla rendeliyorum. Şimdi tüm malzemelerim hazır. Karıştırabilirim. Aldığı kıvam böyle. Karıştırmaya devam edeyim. Üzerine kenara ayırdığım sudan biraz ekleyeceğim. Çok az ekliyorum. Biraz tadını da versin diye. Sulu olmayacak sosumuz. Şimdi içerisine maydanoz ve marulumu ekleyebilirim.
Onları da ekledikten sonra iyice karıştırıyorum ve teretür mezem servise hazır. Dilerseniz yemeklerinizin yanında her yemeğe yakışıyor. İstediğiniz şekilde tüketebilirsiniz. Mutlaka denemelisiniz. Denedikten sonra yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Buraya kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi servis ediyorum. Üzerine de birkaç damla zeytinyağı ekliyorum. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı günler.